Ne kadarımız kaldı?
Bir saat on dakika.
Sadece neyimiz var? Tatlımız var ortada. Hiçbir şey yok daha.
Tamam.
Gözünü seveyim. Ay Allah'ım ya yetişmez. Geç. Geç çabuk.
Yerlerin ön hazırlığı vesairesi hazır zaten.
Çabuk. Hemen şurayı kaldırıyoruz. Avcı böreğinin içini verin. Yufkalar nerede? Bak ete pişmişse çıkartalım, onu didikleyelim.
Aynen.
Bak size yufka açıyorum. Gördünüz mü? Yemin etsem yalanı yok.
Kadir bir saat on dakika kalmış, sen hala espri yapma peşindesin.
Ortalık neşelensin. Et ne durumda?
Et bir beş dakika daha pişmesi gerekiyor.
O zaman hemen dön avcı böreği çabuk.
Yani et iyi değil.
Heh. Aç aç. Ne düşünüyorsun dakika hakkında?
Yeteceğini düşünüyorum ya.
Şöyle ıslatalım birazcık.
Bu avcı böreğini nasıl katlayacaksınız?
Avcı böreğini e, şimdi iki kat yapacağız. Buna sosunu ekledikten sonra bir tane daha koyacağız böyle. E, ondan sonra sekiz eşit parçaya bölüyoruz. Üçgen şekilde.
Elem terefiş, kem gözlere şiş. Aynaşanın kaynaşanın, yol üstünde oynaşan, elek satan kör paşanın. Pö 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 pö, milletin nazarı üstümüzde olmasın. Dur şöyle bir, şöyle bir hızlı olmamız lazım Poyraz. Atik pratik. Ah ah gene rahmetli babaannem aklıma geldi. Bir Noel akşamıydı, köydeydik hep birlikte halamlar. Tandırın başında böyle marshmallow közlerken hoşaf yapıyordu genellikle. <laughs> Bir anda aklıma avcı böreği gelmişti. E, avcı böreği o an malzeme bulamadığı için yapamamıştı da ekmeğime havyar sürüp vermişti. Yokluk çok kötü bir şey. Dede Paris'ten getirmişti. <laughs> Neyse duygulanlarım tekrardan canlandı. Şu an konuşamayacağım.
Halanlar neydi?
Onlar rokfor dürmüşlerdi lavaşın arasına. <laughs> Üstüne de kuş konmaz. Poyraz iyi oldu mu bunlar?
Elinize sağlık. Güzel ama buralar biraz daha böyle içeride olsa çok daha iyi olur. E, bunu galeta ve yumurtayla tekrardan bulayacağız.
Sen bunu fırına mı vereceksin?
Evet.
Kızartılmıyor muydu bu normalde?
Kızartılır.
Kızartılır. Ee, ben fırına koyacağım. Ha, fırında da tadı aynı şekilde güzel oluyor yani.
Peki nasıl istersen. Ha, yumurtayla galeteyle fırında nasıl kızaracak onu merak ettim. Yumurtayı bulunca yağda kızarması gerekmiyor muydu? Ay süre gidiyor hadi ne olur.
Hayır, kızarıyor bir saniye.
Tamam nasıl istiyorsan öyle yap o zaman.
Aslında avcı böreği dediğin kızartılarak olur. Ama yok işte ben işte yağ az çeksin, şöyleydi böyleydi deyip fırında yaparsa lezzetli bir avcı böreği göremeyeceğiz.
Avcı böreği basit bir börek. Hazır yufka ile yapılır. Orijinali et ile yapılır. Poyraz Bey inşallah et ile yapıp bizim önümüze koyarsınız.
Acaba bu börekleri önce ocakta şöyle bir çevirip sonra mı fırına atsak?
Ha o kadar süremiz var.
Ee,
Doldur boşalt komiser Reşat.
Neyiniz kaldı ki?
Daha çorba yok. Salata yok.
Ama tatlımız var.
Musumuz var. Allah'ım Allah kimseyi mutsuz bırakmasın.
Aa, ne yaptın?
Yağ sürdüm işte.
Böyle şeyleri sevmiyorum. Düzgün yap şunu.
Sevmiyorsan gelir kendin yaparsın o zaman. Bu etler didiklenecek mi?
evet. Didiklenecek ama o su, suyunu kullanacağız.
Sen ne yapıyorsun orada?
Ben şu anda etin suyunu süzeceğim. Hadi bakalım. Oh! Bu fasulye yedi buçuk lira.
Bir buçuk lira.
Bu fasulye yedi buçuk lira.
Ya.
Hem kaynasın. İkisini birden tutma.
Sen de küçücük tencere getirmişsin.
Yok.
Gerçekten.
Sekiz takım tencere var, ben kullanmadım.
Ya görmediniz mi burada? Bak sen. <laughs>
Kadir bu et suyu var ya, şahane oldu.
Şifa, şifa. Etimizin suyunu süzdük, çorba yapılacak bundan. Allah'ın izniyle Bismillahirrahmanirrahim. Etleri e, balkona alalım, biraz soğusun, onlar didiklenecekler. Buyurun.
Böreğimiz tamam. Ee, şimdi çorbamız için başlayabiliriz.
Hadi terbiyelere başlayalım artık.
Düğün çorbasının malzemeleri altı yüz gram kuzu gerdan eti, beş yemek kaşığı yoğurt, üç yemek kaşığı un, bir adet yumurta, yarım limon suyu, pul biber, tereyağı, tuz.
Şurayı acilen toplamam lazım.
Bir saniye.
Cinlendim. Bu böreği niye fırına atmıyoruz biz?
Bu niye? E, fırının beş dakika içinde ısınacak.
E, orada ağır ağır ısınarak pişsin.
Isınmasın. E, ısınmış olması gerekiyor.
Tamam, o zaman şunu üste koyayım. Tezgah yağlı yağlı elimin altında, orayı bir an önce toparlayayım ben.
Kuruyacak öbür türlü.
Hadi bakalım buraları toparlayıp hızlanalım biraz.
Tamam, haydi. Dış ses kaç dakikamız var?
kırk beş dakikamız kaldı.
Sebzeli pilav yok ve daha büftekler pişmedi.
Salata da yok.
Salatayı yapıyorum, onda bir şey kalmadı. Sebzeli pilav yok. Pilav pilav pişecek, demlenecek. Şu pilavı bir an önce at ocağın üstüne.
Pilav için şey yapıyorum.
Çorba ne alemde, sosunu koydun?
Sosunu koydum. Biraz daha pişecek. Piştikten sonra etlerini koyacağım. Etleri koyduktan iki üç dakika sonra çorba hazır.
Bir heyecan, bir korku sardı mı seni yetiştiremem diye? Peki özür dilerim de o fırın daha milattan sonra sekiz yüze kadar ısınacak mı o fırın?
Ya illa ki
Firavun'un kabri gibi oldu, alev alev, at artık şunu. Sekiz buçuk saattir o fırın ısınıyor. Bazen fırını ısıtmak için harlıyorlar, ondan sonra böreği bir veriyorlar, harlı harlı kalıyor. Evet Poyraz, bu salataya soğan doğranıyor mu? Beyaz mı kırmızı mı?
kırmızı kır, kırmızı soğan.
Nasıl doğrayacağım?
Kırmızı soğanı böyle yine aynı şekilde biberleri kestiğiniz gibi.
Sebzeli pilavı yaparken anlat, ne yapıyorsun şimdi?
Sizden biraz e, sebzelerini doğramanızı isteyeceğim. E, kapya biberi, e, bir de normal sivri biber. Ben bunları yıkayıp size vereyim.
Tamam, gene burada da doğrama işi bana düştü, görüyorsunuz.
Seni şef yamağı gibi kullanıyor bu adam.
Yemin ediyorum.
Ya estağfurullah canım, öyle değil de.
Her tarafım yama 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 yama. E beni diktiler de ne oldu sanki? Her tarafım yama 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 yama. Bunları uzun uzun jülyen jülyen mi doğruyorum?
Evet, evet.
Tamam.
Ee, bir tanesini jülyen jülyen, bir tanesini böyle küçük küçük. Ama önce küçük küçük doğrarsanız daha iyi olur.
Bak bana öyle karşı kurşu tarif ediyorsunuz, sonra ben anlayamıyorum, unutuyorum.
Ee, siz normal küçük küçük doğrayın.
Koy yağını bir an önce, at şehriyelerini, haydi eti koydun mu çorbanın?
Hayır canım, e, önce şey sebzeleri koyacağız ondan sonra.
Her önce bunlar sotelenecek.
Evet.
Dakikamız ne kadar kaldı biliyor musun?
kırk mı?
Evet.
Poyraz, sana şunu söyleyeyim. Nerede olursan ol. İster mutfakta ister başka bir yerde. Eğer kendini pazarlamayı bilmiyorsan, eğer ağzın laf yapmıyorsa Bak gördün mü?
Mükemmel. Tam kıvamında.
Az önce veresiye satan da şu an peşin satan oldu. Şöyle yaptığın işi pazarlamayı bileceksin. Reklamı iyi yapacaksın Poyraz. Bak bu programa, bu T V'ye başladığında üç kişiydik. Gördünüz mü? Şu anda tek başımayım. Niye? Çünkü işimi iyi yaptım, reklamımı iyi yaptım, şovumu iyi yaptım. Kendimi iyi gösterdim. İçimdeki cevheri ortaya çıkardım. Öyle ben de kenarda sessiz süssüz kalsaydım şu an hala evdeydim.
Van'da benim bir ustam var. Sizi onun yanına göndereyim. O usta acayip şov yapar.
Hmm, peki yaptığı şova değiyor mu yemekleri?
Senin ustanı zaten ben sakin gördüm.
Acayip.
O kadar.
Aa, rahmetli George Bush onun yemeğini yemeden Türkiye'den gitmezdi.
Kennedy ailesi de var.
Tabii tabii. Ha, ha, onlar zaten biliyorsun asilzadeler. Dallas Mallas'taki o şey C R M R hep bunun aşçısından yemek yiyorlardı.
Aynı Mercan ablanın söylentilerine benzedi biraz.
Aynen öyle. Mercan ablamın da bir aşağı kalır yanı yok. Biliyorsun sen bayramlarda Barack Obama Mercan ablamı çağırtırıyormuş Beyaz Saray'a baklava açsın diye.
Yani bu şeyhler falan hepsi beraber toplanıp çağırıyormuş. Öyle söyledi bana.
Olabilir, olabilir. Her Noel hindi doldurmaya gidiyordu Mercan ablam. Evet, biberler ne için? Sote şey için mi? Pilav için mi?
Evet, aynen öyle. Önce biberleri biraz soteleyeceğiz.
Peki. Tamam.
Ardından soğan.
O zaman siz bizi bir baş başa bırakın. Hızlıca şu biberlerimizi soteleyelim. Artık bak dilim dönmüyor heyecandan. Allah'ım sen yardım et. Haydi bismillah, inşallah yetişecek işlerimiz. Evet, antrikotumuzla karşınızdayız. Tavamızı koyduk. Ne demiştin sen?
Ne antrikotu Kadir?
Bonfile.
Ha, bonfile. Aman unutuyorum habire. Elimizi ne kadar yaklaştırıyorduk?
Elimizi bu kadar az daha aşağı indirebilirsiniz. <laughs> Yanmaz yanmaz, korkmayın.
Cehennem provası.
Ee, böyle yaklaştırdığınız zaman maksimum üç üç saniye duracak eliniz. Çünkü fazlasında durursa henüz ısınmamış demek. Yani üç saniye tutamamanız gerekiyor elinizi.
Peki bu tavaya yağ falan koyuyor muyuz?
Hiçbir şey koymuyoruz. Zaten eti önceden tuz ve yağla e, harmanladığımız için
Bunu şimdi atacağız ya. Şos diye ses çıkacak.
aynen öyle.
O zaman bir yandan etin sosunu yapalım biz bu şey kaynayana kadar.
Etin sosunu yapalım.
Etin sosuna ne koyacağız? Bir paket hazır krema, bir de parmesan peyniri.
Tamı tamına on yedi dakikamız kaldı.
Salatanın sosu da yapılacak, haberin olsun.
Tamam, salatanın sosu için zaten yağ, e, nar ekşisi, limon suyu.
Tamam, onları bir tasla çırpacağız, hazırlayacağız. Sonra istediğin zaman dökebilirsin. Bir buçuk paket krema koyduk. Diyelim ki ben sos yapmak istemiyorum. Bu eti normal pişirip servis edebilir miyim?
Ya tabii canım, edersin, neden etmeyesiniz?
İlla bir sos yapmama gerek yok. Bu biberler niye var?
Hayır canım. Bu biberleri e, sonrasında soteleyip pilavın üstüne koyacağım.
Ha, okey. Pilavın görünümü. Bu arada pilavımıza bakın. Suyunu çekiyor yavaş yavaş.
Aslında arpa şehriyeyi sebzeli yapacağına arpa şehriye risotto yapsaydı daha da güzel olurdu.
Ana yemeğin yanına yakışmış ancak basit bir tercih olmuş.
Sessizlik istiyorum. Etin sesini duyun. Dur. Sanki düşmanlarıma karşı içimin yağları eriyor. Oh.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.